Merhaba sevgili seyirciler. Taş gibi sert tabakalardaki tohumların incecik saçaklarıyla kendilerine yol bulmaları ne kadar ilginçtir. Tohumların rüseym haline gelip incecik kollarını o sert tabakalarda yürütmesinin sırrı ne olabilir ki? Fiziki şartlar olarak sert cisimleri ondan daha dayanıklı maddeleri delebilir. Eğer burada bu fiziki kurallara aykırı bir işleyiş varsa, acizliğe bu kudreti veren kim olabilir? Yaratılışta acizliğe lütfedilmiş ilginç bir destek var. Güçsüzlük, yetersizlik adeta bir dil olmuş en muhteşem kudretten istekte bulunuyor. Tablonun merhameti coşturan bu karesinde sağanak sağanak rahmet yağıyor. Dertlere deva, ihtiyaçlara merhem oluyor. Bu süreç aczini bilenler için hep devam edip gidiyor. Kısacası sevgili seyirciler, ihtiyaç öyle güçlü bir dil ki, kul sıkışınca karşısına Hızır'ı çıkaran bir güç. Hep birlikte seyrediyoruz. Emanet.
Recep çabuk al.
Hadi. Hadi. Ya ne oldu bu hatlara ya? Hay Allah. Yine bozulmuş. Tam zamanında. Ya şu işe bak ya. En iyisi dışarıdan araba çevirmek. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Tamam, sakin ol. Tamam, geliyorum.
Ay, ay, Allah'ım yardım et.
Bu saatte de araba bulunmaz ya, hadi hayırlısı. Yenge! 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 Koş.
Ne oldu?
Ya bizim hanım doğum yapacak da. Bir yanına gider misiniz? Ben taksi çağıracağım.
Hemen, hemen gidiyorum.
Hadi çabuk.
Tamam.
Durun! Durun lütfen! Hastaneye yetişmem lazım. Durun! Dur! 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 Hay Allah! Hiçbir araba durmuyor. Yardım et Allah'ım. Allah'ım yardım et. Dur! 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 Allah rızası için durun. Sağ olun. Allah razı olsun. Ne zamandır el sallıyorum, kimse durmuyor. Hanımı hastaneye götürmem lazım. Doğum yapıyor da götürür müsünüz?
Evin nerede evladım?
Hemen şu ileride.
Tamam. Sen hastayı hazırla, ben burada bekliyorum.
Sağ ol amca. Allah razı olsun. Hemen geliyorum. Hemen. Hadi araba bekliyor. Hadi çabuk. Hanım! Hanım!
Oğlunuza bakmayacak mısınız?
Sağ olsun Sevil Hanım yardımcı oldu.
Sen nasılsın? Hastaneye gidelim mi?
Yo, iyiyim.
Aa, dışarıda araba bekliyordu. Lüzum olmadığına göre söyleyeyim de gitsin bari. Ama gece vakti adamı da yolundan alıkoydum. Birkaç kuruş verseydim ne iyi olurdu. Yanımda para da yok. Evde 10 milyon falan var mıydı?
Bende var, alın.
Ha, yok, olmaz olmaz.
Alın alın lütfen. Olsun, daha sonra alırım, tamam mı? Hadi.
Sağ olun. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Sizi de beklettim. Yolunuzdan alıkoydum. Ben burada araba beklerken doğum çoktan olmuş. Ha. Bunu alın. Hakkınız sizin. O kadar beklediniz.
Allah oğlunu analı babalı büyütsün evladım.
Sağ olun. Ama siz oğlum olduğunu nereden biliyorsunuz?
Bu 10 milyonu da aldığınız komşunuza iade edin.
Hı?
Bunu da alın. Evin ihtiyaçlarına ve çocuğuna kullanırsın.
Ama...
Çocuğunuza doğum hediyesi olsun. Hah, bu da kartım. Daha sonra emaneti üzerinde yazılı adrese getirirsin. Hadi, şimdi evine git.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi.
Oğlum. Neyse.
Ben gideyim artık müsaadenizle.
Size de rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Aa, estağfurullah, ne rahatsızlığı. Biz komşuyuz. Eğer bir ihtiyacınız olursa hemen haber verin, olur mu? <laughs> Hadi.
Aa yenge, buyurun paranızı. Adam almadı.
Olsun, sonra verirsiniz.
Ha, yo, alın alın. Teşekkür ederim.
Peki, tamam. Geçmiş olsun. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun.
Güle güle Sevil abla, her şey için sağ ol.
Rica ederim yavrum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle abla. Her şey için teşekkür ederim. Aman, aman da oğlum. Aman aman aman.
Bu ne? Kim verdi bunu sana?
O yaşlı adam.
Kim?
Kamyonetin sahibi. Seni hastaneye götürecek olan yaşlı şoför. Oğlumuz olduğunu bildi. Borç para aldığımı bildi. Bununla ihtiyaçlarımızı karşılayacakmışız.
Açsana şunu.
Aman Allah'ım.
Recep? Neler oluyor? Bu para çok. Çok para bu. Demek ki harcayalım diye verdi bize.
Tamam biliyorum da hanım. Yine de içim rahat değil. Amca bize verdi ama arkasından da emaneti sonra getirirsiniz dedi. Demek ki...
Aman bu kadar düşünme. Para tam zamanında geldi. Bu parayla borcumuzu harcımızı karşılarız. Sonra bulup buluştururuz bir yerden. Borç almış gibi oluruz.
Bak bu olur. Tabii ya. Borç gibi alırız. Ayrıca çocuğuna hediyem olsun demişti. Öyle tabii. Haklısın hanım. Hem kartını da verdi. Bak işte burada. Adresi var kartta. Neredeydi o kart? Hay Allah, nereye koydum? Heh, işte bu. Hı?
Ne oldu Recep?
Allah Allah. Karttaki yazılar silinmiş. Bana verdiğinde baktım. Adresi yazılıydı burada. Nasıl olur? At bakayım. At. Hop.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler aldın yine?
Oğlumuza oyuncak. Mama. Uyuyor mu?
Uyuyor uyuyor gel. Ne yapıyorsun Recep? Bırak çocuk uyusun.
Uyuyacağı yok bunun. Baksana. Gözleri fıldır fıldır.
Çok yoruldum. Ay, çok müşteri vardı. Sıcaktan piştim vallahi. Dönerin karşısında terden sırılsıklam oluyorum.
Buna da şükret. Daha düne kadar işsiz dolaşıyordun.
Doğru söylüyorsun hanım. Allah'a şükür bir işim var. Zorluğuna katlanırız artık. Kendimi kuş gibi hafif hissediyorum. Bütün borçları ödedim. İş buldum. O kamyoncu amcadan Allah razı olsun. Öyle bir zamanda verdi ki parayı. Bütün borçlara yettiği gibi epey de arttı.
Ama geri ödeyeceksin. O da borç.
Ödeyeceğim tabii. Ödeyeceğim de adresi yok. Verdiği kart da boş. Kime ödeyeceğim ben bu parayı?
Hele biraz kazan bakalım. Paran olunca sorar soruşturursun. Elbet bir bilen çıkar o zaman.
Hı hı.
Seninki uyandı.
Oğlum. Oğlum. Aman da aman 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 aman. Güzelim benim. Yerim ben seni. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aa,
Hayırlı işler.
teşekkür ederim. Sağ ol. Bana bak. Ne o dolu dolu döner? Böyle giderse beni batırırsın sen. Az ver biraz. Patates salatayla doldur gitsin. Milleti bir alıştırırsan oho. Biz nereden kar edeceğiz? Hı. Alo. Oo Şevket. <laughs> Merhaba, nasılsın? Aa, ayıp ediyorsun. Alem olur da bizim yerimiz olmaz mı? Hadi oradan. Bana numara çekme. Yerimi ayırın sonra karışmam ha. Birazdan gelirim. Biraz kafa bulalım anasını satayım. Dükkanı Recep'e bırakır gelirim canım. Şöyle felekten bir gün çalalım. Tamam, görüşürüz. Recep, ben çıkıyorum, kasaya da bakıver.
Tamam patron.
Bana bak, az kes şu döneri. Çok verme sakın.
Döner çek. Vay, oğlum gelmiş. Gel bakayım kucağıma. Aslan oğlum. Gel, gel. Al, al.
Oh baba oğul ne bu muhabbet.
Emanet hazırlıyorum. Adam bir gün çıkar gelirse elimiz boş olmasın.
Yaşadığımız hadiseyi hala aklım almıyor.
Hop.
Abi. Abi iyi misin?
Git başımdan. Bugün biraz fazla kaçırmışım, başım dönüyor.
Hesaba ben bakayım isterseniz.
Tamam ben bakarım, sen git işine.
Şey evladım, karnım çok aç. 2 gündür ağzıma bir şey koymadım. Acaba biraz ekmek...
Git buradan be. Defol. Pislikler.
Amca. Amca. Alın yiyin.
Sağ ol evladım, alamam. Patronundan laf duymanı istemem. Sen iyi birine benziyorsun. Kalbinde merhamet var. Sana tavsiyem ayrıl o adamın yanından.
Kim sana ona yiyecek verdi?
Parasını verirdim abi.
Hadi be, alıştırmayın şunları. Açmış. Hepsi numara be. Zırnık vermeyeceksin bunlara. Hadi işinin başına.
Abi. Abi. Ne oldu abi? Ya bir ambulans. Hemen hastaneye götürelim. Ya yardım eder misiniz abi? Koş abi. Tutuver. Tutuver. Abi ne oldu sana?
Recep, nasıl durumu, iyi mi?
Bilmiyorum yenge. İçeri aldılar. Bekliyoruz.
Nasıl oldu böyle birden, hiçbir şey yoktu.
Biz de bilmiyoruz. Aniden yığılıverdi.
Tamam, sen dükkana git, boş kalmasın, ben ilgilenirim. Bir şey olursa sana haber veririm, tamam mı?
Peki yenge.
Tamam, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Çıkıyor musun?
Geç bile kaldım. Hadi görüşürüz.
Tamam. Patrondan hala haber yok mu?
Telefon ettim ama açan olmadı. 3 gündür haber alamadım.
Bir hastaneye uğra istersen.
Ya vaktim olmuyor ki. Dükkanın bütün işleri benim üzerimde. Akşam belki uğrarım. Neyse hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Seni gidi yine uyandın mı? Seni afacan. Gel bakalım.
Hoş geldin yenge. Nasıl durumu?
Burayı kapatıyoruz Recep. Kendine başka bir iş bul istersen. Patronun geçen gün vefat etti. Defnettik. Başımız sağ olsun. Telaştan sana da haber veremedik. Kendi kendini yaktı. Bırak şu içkiyi dedim. Biraz sağlığına dikkat et dedim. Dinlemedi.
Hadi fazla düşünme, iç kahveni.
Yine işsiz kaldım işte.
Dert etme, bulunur inşallah.
Hiçbir şey yoktu. Birden oldu her şey.
Takdirde varsa ne gelir elden?
Yoksul giyimli bir adam bir parça ekmek istedi. Çok aç olduğunu söyledi. Onu azarladı, kovdu. Aradan birkaç dakika ya geçti ya geçmedi, yığılıverdi olduğu yere. Birden. Hayatta akıl almaz şeyler yaşanıyor. Yürüyoruz, koşuyoruz, telaş ediyoruz, kızıyoruz. Televizyon seyrediyoruz, yemek yiyoruz, şakalaşıyoruz. Sade bir hayat, bildik bir hayat diyoruz. Derken sanki bir perde aralanıyor. İçeriye tanımadığımız, bilmediğimiz bir rüzgar doluyor. Sanki başka alemlerden geliyor bu rüzgar. Düşünüyorum da o doğum gecesini, o kamyoneti süren yaşlı amcayı, onun sözlerini, verdiği kartı, parayı anlamaya çalışıyorum. Acaba diyorum o esen rüzgar hayatı daha iyi anlamamız için mi esiyor? Hayatın sadece yemek, içmek, uyumak, para kazanmaktan ibaret olmadığını hatırlatmak için mi esiyor? Esrarengiz yaşlı adamın verdikleri, söyledikleri, patronun ölümü, yoksul adamın bakışları. Bütün bunlarda sanki hayatın sırrı gizli gibi. Hayatta hiçbir şey manasız değil.
Ne oluyor sana? Sen hiç böyle şeyler demezdin.
Alo? Rıfat, sen misin? Ne? Sahi mi? Ya sağ ol be Rıfat. Tam zamanında imdadımıza yetiştin. Ben de iş arayıp duruyordum. Sağ ol, sağ ol. Tamam, yarın gelirim. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz. Tamam.
Ne oldu?
Allah'ıma şükürler olsun. Güzel bir iş varmış. Büyük bir iş yerinin mutfağında aşçılık. Sigortalı. Parası da iyiymiş. <laughs> Oo, oğlum benim. <laughs>
Ay.
Oo Recep gelsene. Bayram erzağı dağıtıyorlar. Hadi gel sen de payını al. Bu bayramda daha fazla veriyorlar. 5 kiloluk çiçek yağı, 10 kilo kuru malzeme, sıvı yağ, salam, sucuk. Neler yok ki neler. Geçen bayram salam sucuk vermemişlerdi. Senin şansına bu bayram hepsini alıyoruz. Hadi ne bekliyorsun? Gidip alalım payımızı.
Eve giderken alırız inşallah.
Vallahi 2 aydır burada çalışıyorsun. Senden daha titiz çalışan görmedim. Helal olsun Recep sana be. Laf aramızda patron yemeklerden çok memnun ha. Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bizim hanım çok sevinecek bu işe.
Bu bayramda bayram edeceğiz arkadaşlar.
Patrondan Allah razı olsun. Bu bayramda sevindirdi hepimizi.
Amin. Teyzeciğim, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu teyze?
Yok oğlum, biraz başım döndü.
E niye ağlıyorsun teyze?
Torunlarım için ağlıyorum evladım. Ekmek istiyorlar benden. Ama elimde avucumda yok. Bir şey alamıyorum onlara. İyice şaşırıp kaldım. Evvelden iyiydi durumumuz. Ama geçen sene babaları ölünce çok perişan oldu yavrularım. Kimseye de derdimi diyemiyorum. Dilenci diyecekler diye ödüm kopuyor. <laughs> Kusura bakma evladım.
Teyze, bir dakika dursana. Bu erzakları al. Torunlarına götür.
Ama onlar...
Artık sizin. Lütfen alın. Al bunları da. Torunlarına bayramlık alırsın.
Allah razı olsun evladım. Allah gönlüne göre versin.
Bana bir bardak su verir misin evladım? Çok susadım.
Ne oldu? Niye uyandın?
Susadım biraz.
Korkma evladım. Sana verdiğim emaneti dün teslim aldım. Sağ ol.
Ama amca, ben size borcumu ödemedim ki. Sizi o günden beri ilk kez görüyorum.
O kadına verdiğin erzaklarla, paralarla bana olan borcunu ödemiş oldun. Bir bardak su verir misin?
Tabii. Hemen, hemen geliyorum. İşte suyunuz. Amca.
Sevgili seyirciler, güzellikler bazen bir şeyin zatında, bazen de sonuçlarında olabilir. Nice acı ve acıklı olaylar vardır ki, başa geldiğinde sıkıntı ve ızdırap verir. Ama üzerinden belli bir zaman geçince kaderin sırları açılır ve sonuçtaki güzellikler hepimizi mutlu eder. Kolun kanadın kırıldığı, çarelerin tükendiği anlar rahmet bulutlarını toplar. Bu bulutların güzel bir yağmura dönüşmesi ise elleri ulu bir dergaha açıp halini arz etmekten geçer. Bu tatlı sağanak bütün gamları, tasaları yıkar, paklar ve acılar lezzete döner.